Pidar Türktör adam çakırıp atasın arabı, yani göt Türkler adam mı çağırdınız diyor. Ben diyorum ki komşular bir ince çıkmış ama kimse gelip müdahale etmiyor. Kimse bir şey yapmıyor. Üzerimize bir ordu geliyor. Biz dört kişiyiz. Adamlar on iki on üç kişi. Biz üç tane ekip otosuyla gittik karakola. Siz düşünün gerisini. Sigeyin Türktür falan. Ulan hiç aklıma gelir miydi? Belki bundan yedi sekiz yıl önceki bir olayı papatya çayımla yorumlayacağım. Bir de bu olay Kırgızistan'da ilk yediğim ve son yediğim yumruksa. Gördüğünüz gibi bu videoyu sakalsız, sinek kaydı bir şekilde, nur yüzlü bir şekilde anlatacağım. Fiziksel olarak da anılarımı tazelemeye seçtim. O zamanlar böyle sakalsızdık, köseydik. Bir de şöyle cildime dokunduğumda o Kırgızistan'da yediğim yumruğun hala derin bir yerde izleri var. Onu anlatayım sizlere lafı fazla uzatmadan. Hafta içi terapi seansımıza hoş geldiniz. Olayın kahramanları Emincan Kılıç başrolde. Furkan Sezmiş ikinci başrol diyebiliriz. Batuhan Ateş arazi, ben ölü taklidi. <laughs> Bir de Madina vardı. Onu da unutmayayım. Olayların zaten başlangıç sebebi sorunu. Kırgızistan'da genel bir sorun o zamanlar. Halen de var. Ne bu sorun abi? Madina Kazaktı. Ama Kırgız sandıkları için olaylar karıştı. Madina Emincan'ın arkadaşı. Emincan'ın odası salon. Hepimiz oturmuşuz. Çekirdek, kola, kilit, gırgır, şamata, muhabbet, sohbet ediyoruz. Geç bir saat oldu. Emincan Madina ile beraber dışarı çıkmak istedi. Dışarı çıktılar. Biz de yatmaya geçtik. Ben odama geçtim. Bilgisayarımı falan kapatıyorum. Batuhan'ın telefon sesini duydum. Ardından iki üç dakika geçmedi. Bir anda Batuhan'la Furkan kapının önünde ayakkabılarını hızlı hızlı giymeye çalışıyor. Batuhan eline vileda sopası almış. Furkan oradan bir şeyler alıyor, arıyor. Diyorum ne oldu arkadaşlar? Anlamaya çalışıyorum. Batuhan diyor ki işte Emincan'ı dövüyorlarmış. Apartmanın girişinde. Gidelim hemen yardım edelim. Dedim kankalar elimizdekileri bırakalım. Biz uzlaşma yolunu seçelim. Ne oluyor ne bitiyor bir anlayalım. Sonra Furkan'la Batuhan elindekileri bıraktı. Apartman girişine çıktık. Bir tane abi zebellah gibi bir doksan bir doksan beş alfa kurt var. Bir de bir tane de benim boylarımda bir çocuk var. Gittik yanına. Emincan'a diyorum ki ne oldu kanka falan filan. O arada da küçük boylu çocuğun elinde bira şişesi var. Emincan'a vuracak. Ona ana avrat küfür ediyor. Diğer taraftan da alfa kurt, pidar Türktör, adam çakırı vatasın arabı, yani göt Türkler adam mı çağırdınız diyor. Ben diyorum ki bak biz buraya kavga etmeye gelmedik. Geçirip koygula. Dostum bir try mesaj kılgan bolsa geçirip koygula. Bizden uruşkuuz gelbeyt. Bizge gereği yok dedim. Yani bize kavganın gereği yok. Kusura bakmayın. Arkadaşım adına özür diliyorum bak ne olduysa. Olayı daha tam bilmiyorum. Direkt özür diliyorum. Çünkü biliyorum ki gün sonunda ben suçlu çıkacağım. Tüm camia ve Kırgızistan tarafından. Ne olursa olsun orada. Onu bildiğimiz için artık sindirilmiş olduğumuz için bunları biliyoruz. Çocuklar iki kişi o arada, biz dört kişiyiz. Bakın delikanlı Adamlardık biz. O dört kişiye hiçbir şekilde küfür etmedik. Bir şey demedik. Özür diledik. Hepimiz tek ağızdan özür diledik. En son ben özürümü dilerken o uzun boylu çocuk beni boğazımdan tuttu. Yanındaki çocuğa dedi ki baldardı çakır dedi. Abi çocuğun telefonu eline alması, oradan üzerimize on iki ila on beş kişinin gelmesi. Bak dört kişiyiz. Ne olduğunu anlamadık. Biz ancak gün ışıdığında kamyonet varmış. Onlar kamyonetin içinde içiyorlarmış. O iki çocuk da Emincan'la kızı yerde görmüş. Gelmişler Emincan'a demişler ki sen Kırgız kızıyla niye geziyorsun falan filan. Kız da Kazak bu arada. Kazakistanlı. Üzerimize bir ordu geliyor. Koşarak üzerimize geliyorlar. Apartman anahtarı büyük ihtimalle Batuhan'daydı. Batuhan ince ince aradan sıvıştı. Ben de ince ince çocuğun kolunu şöyle itebildiğim kadar ittim. İnce ince apartmana doğru biz Batuhan'la arazi olmaya başladık. O arada Furkan'la Emincan orada kaldı. Emincan da bir şekilde oradan kurtuldu. Madina da bağırıyor, çığlık atıyor. Korkuyor kız. Çok normal kız. Ben de Madina'yı sakinleştirmeye çalışıyorum bir yandan ama ben de en son çocukların yaklaştığını görünce bir ince arazi olmak durumunda kaldım.
Abartıyorsun, anlamadım ki.
Çünkü hepimiz orada öyle bir sopa yerdik ki dört ay çorbayla beslenirdik. Gereksiz erkekliğin gereği yoktu. Biri abi polisi aramalıydı. Yani biri o an durdurmalıydı. Komşulardan birinden yardım istemeliydi kanka. Çocuklar alkollü bir de. Ordu geliyor üzerimize. dört kişiyiz. Ama çocuklar yetişti bize. Orada ikisinden bir tanesi beni yakaladı. Kısa boylu olan çocuk. Gitti beni o arada Emincan'ı yakalamak için. Ben de yere düşmüş gibi yaptım. Ölü taklidine geçtim. Furkan'ı görüyorum oradan. Furkan diyor ki beni bekleyin, beni bekleyin diye bağırıyor çocuk. İki kişi Furkan'ı tutmuşlar o arada. Diğer ordu içeri doğru girdi, Emincan'ı bulacak. Ben yerde yatıyorum. Furkan o arada ilk atağımızı, rakibe hasarı Furkan verdi. Ama çocuk kendini savunurken verdi. Furkan yumruk atmadı. Çocuklar tuttuğu için Furkan da artık çocuk hayvan gibi yani Furkan'ı öyle tutamazsın. O da şöyle bir koydu. Çocuğun burnuna gelmiş galiba. Burnu kanamaya başladı falan. Furkan da yardırmış o arada. Ben yardırdıklarını sonra anladım. Emincan kapıyı tutuyor. Ordu kapıyı açmaya çalışıyor. Komşular bir ince çıkmış ama kimse gelip müdahale etmiyor. Kimse bir şey yapmıyor.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et.
Bir tanesi geldi yerde yatarken beni çevirdi. Bir tane tam burama vurdu. Ben yine yattım, kapandım yere. Abicim yapacak başka bir şeyin yok. Adamlar alkollü. Biz dört kişiyiz. Adamlar on iki on üç kişi. Biz üç tane ekip otosuyla gittik karakola. Siz düşünün gerisini. Can havliyle bir kalktım yerden. Apartmanın girişinden, aralardan, karalardan Speedy Gonzales. Zaten küçük bir şeyim. Tık aradan içeri daldım ben. Emincan kapıyı tutarken. Merdivenlerden çıktım. Asansöre koştum. Asansörün içine bir girdim. Furkan'la Batuhan. Kanka kanka polisi aramak lazım falan filan. Ben o arada hemen çıktım. Kapılara vuruyorum. Oradaki ilk kattaki komşulara yardım edin bize falan.
Abi can pazarı. Emincan'ı orada vuruyorlar çocuğu suratına suratına. Biz gitsek, daha müdahale etsek bizi de dümdüz edecekler. Delikanlı gibi konuşuyorum. Biz Emincan'a o an belki yardım etmeliydik. Belki sopa yemeliydik. Şu an bunun vicdan muhasebesini yapmayacağım. Emincan'a yardım edebilir miydik? Edemez miydik? Edemezdik kanka. Bak edemezdik. Ben gözümü kapattığımda Sigeyin Türktür falan. Bunu gördüğümde on iki kişi, belki on beş kişi ama ondan eminim fazlaydı. Orduydu, ordu. Yerlerde kanları falan görüyoruz böyle. Bir tanesi aradan sıyrıldı kapının arasından. Asansörün oraya geldi o burnu kanayan çocuk. Dedi bana kim vurdu? Hepinizi dedi. Türkler dedi. Böyle yapacağız, böyle yapacağız falan filan. Biz o arada abi ışınlanarak merdivenleri biz altı kat ışınlanarak çıktık. Tam kapıdan içeri adımızı attık. Polisi arayacağız. O arada ekipler gelmiş. Bir tane polis yukarı çıktı. Çağırdı bizi, aşağıya indik. Adrenalin tavan. Emincan'ın kaşı gözü dağılmış. Madina bir yandan hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Hiç olayla alakası olmayan bir adam. Bak onu duydum. Canımı yine çok acıtıyor. Ya vallahi hani gülüyorum falan, eğleniyorum kanka bazen ama abi adamın olayla hiçbir alakası yok ya. Görmedik bile onu orada. Adam geldi dedi ki Türktör kıldı. Vinovat dedi. Türk yani Türktör Vinovat dedi yani. Hani onlar suçlu. Türkler suçlu diyor bize. Onlar diyor işte analarını küfür etti bu çocukların falan. Ulan bizim kaşımız gözümüz, benim dudağım patlamış. Emincan'ın komple buradan kanlar akıyor. Adamlarda hiçbir şey yok. Bir tanesinin sadece burnu kanıyor. Adamlar on kişiden fazlalar. Biz dört kişiyiz. Adam geldi bir de diyor ki Türkler suçlu. Polisler bize hadi hadi binin arabaya falan itekleye bitekleye bizi üç ekip arabası karakola gittik. Karakoldan içeri girdik. Bunlar ordu da girdi içeri. Onlar da girdi. Çocuklar bize karakolun içinde ana, avrat ne varsa küfür ediyor. İşte Türktör bir yaktan çıkkandan kin ayırağız. Her şeyi söylüyorlar. Yani sizi diyor açarız, takarız, sokarız. Anlayın. Orada polisler, duran polisler hiçbir şey demiyor. Ben dedim hatta abi biz bu arkadaşlardan şikayetçiyiz diye polisin yanına gidiyorum. Bekliyoruz ne olacağını. Adamlar orada bizi küfür ediyorlar. Halen biri ayağa kalkıp dövmeye falan çalışıyor. Kimse bir şey yapmıyor arkadaşlar. Kimse müdahale etmiyor. İnanın bana yalnızız. Yani elimde tek bir silahla Birinci Dünya Savaşı'na atıldığımı, İkinci Dünya Savaşı'na atıldığımı ve çaresiz olduğumu, krizi bu kadar derinden hissettim. Kimsemiz yoktu.
Yitip gidecek ömür ahval.
Polisin yanına gittim, anlatıyorum. Abi diyorum bak şikayetçiyiz biz falan. Adam bana diyor ki Türk kısıp cür, Kırgızistan'da cürösün. Oğuzunlu karap sülü. Baykedim ben eştek ayetkan çok mu? Adam bana diyor ki e, konuştuklarına dikkat et. İşte sen Türksün burada. Ayağını denk al. Otur aşağı. Abi diyorum biz bir şey yapmadık ya. Sen niye bana böyle davranıyorsun falan. E, otur bekle. Böyle konuşuyor benimle. Yani hiç. Hiç.
Zaten biz yokmuşuz. Cesaret yokmuş, yiğitlik, mertlik yalanmış. Ölümüne arkadaşlık, dostluk filan palavraymış.
Racon bitmiştir.
Bekliyoruz, oturuyoruz. Yani o karakolun amiri varmış. Kapıdan bir çıktı abi adam. Bandut. Buf. Emincan'ın suratına baktı. Bize baktı. Oradaki orduya baktı. Alkolik hepsi kokuyor falan. Hepimizi içeri aldı kendi odasına. Emincan'a döndü, dedi ki yani kim yaptı sana bunu dedi. Göster bana dedi. Emincan çıktı dışarı, gösterdi, bu yaptı dedi. Abi bu adam bunu bak. O bir doksan bir doksan beş adamı bir tuttu. Tutmasıyla orada divan vardı. Divana bir fırlattı bunu. Ulan dedi sizin gibi mırklar, krolar, serseriler yani yüzünden dedi turistler dedi ne hale geldi dedi. Kırgızistan'ın nasıl bir tarihi var dedi. İçine sıçtınız dedi. Bu ülkeye dedi turist gelmiyor sizin yüzünüzden dedi. Uyuyamıyorum ulan dedi sizin yüzünüzden. Sizin gibi serseriler yüzünden falan filan. O arada da çocuğu boğazından tutuyor. Nasıl vuruyor biliyor musunuz? Biz kendimiz o durumdayken acıdık. Tamam dedik Bayke yeter. Abi tamam dedik hallederiz falan, yapma. Yok dedi ben dedi bir tane daha vurdu buna. Böyle bir şey yok arkadaşlar bak. Orada biz bir şaşırdık. Ne olduğunu anlamadık. İlk defa böyle bir koruma gördüm ben. Öyle böyle bir koruma da değil. Yardımcı olacağım falan. Adam dümdüz girdi yani çocuğa. Bu çocuğun ağzını burnunu dağıttı orada. Dedi hemen dedi şikayet yazın. Hemen yazın şikayetlerinizi. Tak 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 hepimiz yazdık şikayet. Emincan darp raporu aldı. Bakın orada bizi koruyan bir adam çıktı. Ama dışarıdaki o polisler yüzde doksan dokuzu hiçbiri bizi korumadı. Hatta gelip bize yine küfürler ettiler. Emincan'ın yüzü kanıyor falan. Adam ona geliyor küfür ediyor. Böyle bir ortam vardı. Kırgızistan'da kan parası var arkadaşlar. Öyle dava, kürek bilmem ne çok uğraşmıyorsun. Polisler uzlaşı rolünde oynuyor. Tabii kendi avantalarını da alıyor. Kendi sakallarını da alıyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Konuşuyor karşı tarafla. Çocuğu diyor nezarete atacağız. Adam yaraladı. Darp raporu var falan filan. Ceza alacak falan. Tabii ailesi de içeride yatmasını istemiyor. Diyor ki işte şu, biz karşı tarafa şu kadar para verelim. Teklifte bulunun. Adam da geliyor diyor ki karşı taraf işte bu kadar teklifte bulunuyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Örnek vereyim bu olaya. Karşı taraf diyor ki mağdurlara dört yüz dolar verelim. Polis bize gelip diyor ki üç yüz dolar verecekler. Mesela yüz dolar da onun avantası, anladın mı? Polis alacak parayı, yüz doları koyacak cebine, üç yüz doları da sana verecek. Kötü mü değil mi tartışılır bu. O zamanlar öyleydi. Ama işin çözülüyordu kanka. Beklemiyordun dalga, kürek bilmem ne. Biz yüzde yüz haklı olduğumuz için ha bu. Artık tüm ibreler, tüm parametreler haklı olduğumuzu gösteriyordu. Yoksa yine biz suçluyduk bak. Çocuklar alkollü, alkol kokuyorlar. Hem sayıca fazlalar. Hiçbirimizde alkol yoktu. Ellerimiz tertemizdi. Tüm parametreler haklı olduğumuzu gösteriyordu. Zaten yüzde yüz bak yüzde bir bir ihtimal biz suçlu olsaydık Essela, onunla bitti. Direkt işim bitti. Düşün yani yüzde yüz haklıyken içeri giriyorsun, küfür yiyor. Her neyse Einar Bayke bizim işi çözdü. Çözene kadar çocuk nezaretteydi ve arkadaşları dışarıdaydı. Biz okula giderken telsiz falan aldık birbirimize artık. Telsizlerle falan konuşuyoruz. Telefonumuzu falan alırlarsa yedek telsizler bilmem neler. Korkmuşuz arkadaşlar, kolay değil. El yerindesin gibi hissettik. Çünkü dışarıdan gelen adam bile bize böyle söylüyor ve o zamana kadar birçok olay yaşamışız. Korktuk, çok normal bir şey. Kuytu köşede bizi vursalar etseler Türk suçlu oğlum. O zaman öyleydi. Öyleydi, öyleydi. Bakma öyle. Hiç öyle bakma yani. Üzücü. Bunlar kardeş olarak bunları konuşmamız lazım. Yani tüm bu tantananın sebebi Emincan'la Madine otururken çocuklar orada görüyorlar bunları. İkisi çıkıyor kamyonetten, Emincan'a gelip diyorlar bu kız Kırgız, sen Kırgız'da oturuyorsun. Emincan diyor ki yok kardeşim Kazak bu diyor, yok Kırgız. Ya kız kendisi söylüyor, yine kavga. Çocuklar alkollü ama. Einar abimle on numara arkadaş olduk, dost olduk. Hatta Kurtlar Vadisi müziği açıp falan Kırgızistan'da gezdik yani. Forsumuz vardı ha. Kral adamdı. Mercedes'i vardı W iki yüz on. Bir koyuyordu müziği. Oturuyoruz hepimiz böyle. Ta o sıkış tepiş kucak kucağa gitmelerden Einar abinin arabasında biz Kurtlar Vadisi'nin soundtrack'ıyla abi Bişkek'e geziyorduk falan.
Жакшы, жакшы музыка.
Pilav yemeye falan gittik. Arkadaş olduk onlarla sonra. Bizi koruyan biri bu davada çıktı yediğimiz ilk yumrukta. Yine de düştün ya arkadaşım Kırgızistan'da o zaman. Türksün ya, gelip biri vuruyordu bak. Hiç olayla alakası yok, gelip biri vuruyordu ya. Bizim o muhabbette hiç alakası olmayan adam geldi. Türkler suçlu dedi. Tüm kapıları çaldık, yardım edin dedik. Kimse yardım etmedi. Emincan yerde geberiyordu. Tüm komşulara haber verdik. Hepsi duydu, izledi. Kimse gelip müdahale etmedi. Ben neye dua ediyorum biliyor musun? Orada duran bakkal gelip bize saldırmadı. Ya da ne bileyim orada yoldan geçen adam gelip bize saldırmadı. Çünkü biz bunları gördük, duyduk. Arkadaşımız normal olarak biriyle sorun yaşıyor. Türk olduğunu gören bahçıvanı, taksicisi, dönercisi geliyor saldırıyor mesela. Bak bunlar yaşandı burada o zamanlar. Şimdi öyle bir şey yok desem yüzde yüz doğru olmaz. Ama eskisine göre fazla değil. Eskisine göre nefret biraz daha az benim görebildiğim kadarıyla. Bunları kanka yorumlarda tartışıyorsunuz. Kırgız kardeşlerim de izliyor beni. Kardeş kavgası. Dövüşmeyen kuzum. Bir o sana sataşıyor. Sen ona başka bir şey söyle. İki tarafta böyle birbirine sallıyor. İki tarafta haklı değil. İki tarafta analiz etmiyor. Tarafsızlık yok. İki tarafın da suçu vardı bu konuda. Kırgızistan'ın eksiklikleri vardı. Türkiye'nin eksiklikleri vardı. Türkiye'den gelen vatandaşların sıkıntıları, psikolojik sorunları vardı. Burada yanlış işler yaptılar. Onlar yüzünden başkaları sopa yedi. Kısaca Kırgızistan'da İlk ve son yumruğum bu şekilde oldu. Kanka bizimkisi bir aşk hikayesi. Öyle yumruk mumruk sevdayı delemez kanka. Bozamaz. <laughs> Biz böyleyiz. <laughs> Seviyorum sizi. Kavga ediyorsunuz çocuk gibi sabahtan beri. Ulan elmanın içindeki kurduz. Dünya kocaman, iki tane elmanın içindeki kurt kardeş birbiriyle kavga ediyor. Oğlum bir düşünün ya. Elmanın bir dışına bakın. Bak Rusya'sı var, Çin'i var, Amerika'sı var. Dünya ekonomisinin yüzde birini bile oluşturmuyoruz. Kavga ediyoruz birbirimizle. Ben çözemedim bu işi. Şimdi beraber mi olalım, kavga mı edelim? Kararı siz verin. Ama biz yine de kavga edeceğiz, ben biliyorum.